Bugün senin için sağladığın o kaynaklara, yani Uluslararası İç Denetçiler Enstitüsü'nün standartlarına ve tanımlarına şöyle bir derinlemesine bakalım diyoruz. Hani genelde iç denetim deyince akla ilk böyle bir kontrolcü, belki biraz hata bulan figür geliyor ya.
Evet, maalesef öyle bir algı var.
İşte bu dokümanlar sanki bambaşka bir resim çiziyor. Daha çok böyle stratejik bir ortak gibi. Gel bu resmi beraber biraz daha netleştirelim. Yani bu iç denetim neden bir kurum için bu kadar önemliymiş? Bu kaynaklar ne diyor? Onu anlayalım.
Çok iyi bir nokta. Çünkü UİD tanımı tam da o eski algıyı biraz değiştiriyor aslında. Ne diyor? Bir kurumun faaliyetlerini geliştirmek ve değer katmak amacıyla tasarlanan bağımsız ve tarafsız bir güvence ve rehberlik faaliyeti.
Güvence ve rehberlik.
Değer katma. Özellikle o rehberlik kelimesi, yani eski adıyla danışmanlık, bu proaktif rolü iyice vurguluyor bence.
O zaman dur bakalım. Şu bağımsızlık ve tarafsızlık meselesi. Kaynaklar bunun altını sürekli çiziyor gibi. Ama şimdi denetçi dediğinde kurumun içinde. Yani bu bağımsızlık nasıl korunuyor ki pratikte? Bu belgeler bu gerilime dair ne diyor?
Çok yerinde bir soru çünkü bu gerçekten kritik. Şöyle diyeyim, kaynaklara göre bağımsızlık daha çok fonksiyonun organizasyondaki yeriyle ilgili. Kime raporluyor, denetim komitesine, üst yönetime doğrudan ulaşabiliyor mu, İşin kapsamını kendi belirleyebiliyor mu? Bu gibi şeyler.
Anladım. Yani yapısal bir durum.
Evet, yapısal. Tarafsızlık ise daha çok denetçinin kendiyle ilgili, zihniyetiyle, objektif mi, ön yargılı mı?
Peki bu nasıl sağlanıyor? Yani o içerideki gerilim?
İşte standartlar burada devreye giriyor. Çıkar çatışmalarının yönetimi mesela. Çok net kurallar var. Denetçilerin görev tanımları, rotasyonlar, bunlar hep o bağımsızlığı ve tarafsızlığı korumaya yönelik. Çünkü bunlar olmazsa, yani denetçinin söylediğine güvenilmezse işin bir anlamı kalmaz. Güvenilirlik her şey.
Anlıyorum, anlıyorum. Hem yapısal güvenceler hem de bireysel bir duruş şart diyorsun. Peki gelelim UİD misyonuna. Kurumsal değeri arttırmak ve korumak. Kulağa bayağı iddialı geliyor.
Evet, iddialı.
Buradaki değer sadece para pul mu demek yoksa daha mı geniş bakıyor bu metinler?
Kesinlikle daha geniş, yani finansal kontroller tabii ki işin bir parçası ama sadece o değil. Kurumun itibarı, operasyonlarının ne kadar verimli olduğu, stratejik hedeflerine ulaşıp ulaşamadığı, bütün bunlar değer kavramının içinde. Misyon diyor ki, biz bu değeri risk bazlı ve objektif güvence, tavsiye ve öngörü sağlayarak korur ve artırırız.
Öngörü, bak bu ilginç.
Evet, evet. O öngörü kelimesi bence çok önemli. Sadece bugünün risklerine değil, yarının potansiyel risklerine, fırsatlarına da bakmak demek bu. Yani denetim artık sadece geriye dönük bir kontrol değil, aynı zamanda ileri bakan stratejik bir pusula gibi.
İşte bu bakış açısı o geleneksel denetçi algısını tamamen değiştiriyor.
Peki bu iddialı misyonu gerçekleştirmek için iç denetimin temel amaçları ne o zaman? Kaynaklar hep risk yönetimi, kontrol, yönetişim diyor.
Aynen öyle. Üç temel sac ayağı diyebiliriz. Birincisi, risk yönetimi süreçleri yeterli mi, etkin mi? Bunu değerlendirmek, iyileştirmek. İkincisi, iç kontrol sistemi, yani kurumun kendi içindeki kontrolleri sağlam mı, işliyor mu? Bunu test etmek. Üçüncüsü yönetişim, yani karar alma mekanizmaları, hesap verilebilirlik. Bu süreçler sağlıklı mı? Bunlara bakıyor.
Yani sadece kurala uyuldu mu değil.
Değil değil, onun çok ötesinde. Bu kurallar, bu süreçler bizi hedeflerimize götürüyor mu? Risklerimizi doğru yönetmemizi sağlıyor mu? Asıl sorular bunlar. Nihai amaç hep aynı, operasyonları daha iyi hale getirmek ve kuruma değer katmak.
Peki, bu hizmetleri sunarken kaynakta geçen güvence ve rehberlik ayrımı var. Eskiden danışmanlıktı sanırım.
Evet, 2024 standartlarıyla rehberlik oldu.
Bu ikisi arasındaki fark ne tam olarak? Pratikte nasıl işliyor?
Şöyle düşünelim, güvence hizmetlerinde iç denetçi daha çok mevcut bir durumu değerlendiriyor. Objektif bir fotoğraf çekiyor. Mesela bir kontrolün etkinliğini değerlendiriyor. Kapsamı da genellikle kendi belirliyor.
Tamam.
Rehberlik ise adı üstünde daha çok yol gösterme, tavsiye verme odaklı. Genelde bir talep üzerine başlıyor. Yönetim diyor ki mesela yeni bir süreç tasarlıyoruz, şuradaki kontroller nasıl olmalı?
Anladım. Daha proaktif bir talep yani.
Aynen. Kapsamı da genelde birlikte belirliyorlar ama ve burası çok kritik, kaynaklar bunu çok net vurguluyor. Rehberlik yaparken bile denetçi asla yönetim şapkasını giymez.
Yani.
Yani tavsiye verir ama kararı alıp uygulamaz. O sorumluluğu üstlenmez. Bu, o başta konuştuğumuz tarafsızlığı korumak için şart.
Ha, şimdi taşlar yerine oturdu. O ince çizgi çok önemliymiş. Yani özetle bu UIDE standartlarına göre iç denetim dediğimiz şey sadece dikiz aynasına bakıp ne hata yapmışız diyen biri değil.
Değil, kesinlikle değil.
Aynı zamanda ön cama bakıp ileride ne var, nasıl daha iyi gideriz diye yol gösteren, kurumun genel sağlığı için kritik bilgiler üreten bir nevi navigatör.
Çok güzel özetledin.
Bağımsız duruşuyla, o sistematik yaklaşımıyla hem yönetime hem de yönetim kuruluna ciddi anlamda değer katıyor.
Kesinlikle. Hele günümüz dünyasında yani bu kadar belirsizlik, bu kadar karmaşıklık varken kurumların dayanıklı olması, hedeflerine ulaşması için bu fonksiyonun önemi giderek artıyor. Kaynaklar da zaten onu sağlam bir kurumsal yönetişimin olmazsa olmazı olarak görüyor.
Bu derin dalış, iç denetimin bu modern yüzünü anlamak için gerçekten çok faydalı oldu. Peki sana ve tabii bizi dinleyen, bu konuyu düşünenlere son bir soruyla bitirelim o zaman. Acaba iç denetim Mesela yapay zeka gibi böyle baş döndürücü hızla gelişen teknolojilerin getirdiği o yepyeni riskleri, fırsatları değerlendirme konusunda şu anda nasıl bir yerde? Ve bu standartlar ışığında gelecekte nasıl bir rol üstlenmeli? Bence üzerine epey kafa yorulacak bir soru.